Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün benim doğum günüm ve ben Fenerbahçeliyim.
Evet.
Fenerbahçe üniforması almış kardeşim.
Evet.
Çok istiyordum ve babam da böyle bir kolye almış.
Bana da unutmamış.
Gerçekten çok güzel.
Almış bana da.
Evet. Bu arada bugünlük sadece küpemi değiştirdim arkadaşlar. Yoksa ben küpemi değiştirmiyorum. Böyle arkamda da Zeynep yazıyor.
Zeynep yani 10 Zeynep yazıyor.
Ben 10 yaşına girdim arkadaşlar. Bir dakika.
Size 01 görünebilir ama 10 yazıyor.
Böyle. Evet. Size bir görünebiliyor. Arkadaşlar gerçekten bugün güzel bir doğum günü diyebilirim. Böyle böyle güzel bir doğum günü görmemiştim. Bir de söyleyeyim arkadaşlar. Aranızda sınıfımdan veya tanıdığım biri varsa yorumlarda atabilir arkadaşlar. Bugün 7 Mart benim doğum günüm. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Annem de gelecek birazdan.
Vay.
Annem bilmiyorum ne yapıyor, hiç bilmiyorum.
Ay! Ya bunlar nasıl yapıyor?
Arkadaşlar bu arada ben hepinizi çok seviyorum. Sizinle geçirmek isterdim ama maalesef geçiremiyorum. Ama yine de mutluyum diyebilirim. Neyse görüşürüz. Hoşçakalın.
Hadi şimdi futbol oynayacağız.